Bilmeniz gereken rastgele gerçekler. Asla şarkı söylemeyin. Saat sıfır üç sıfırda derin bir ses eşlik eder. Asla bir sandalyenin yatağınıza bakan bir şekilde uyumayın. Sizi izlemek için herhangi bir şeyi davet edeceksiniz. Gizli aşkınız, yeşil simgeyi tıkladığınızda görünen ilk kişidir. En son seçenek olan daha fazla seçeneğine gidin ve işte o kişi. Dikkatli olun, gece dolap kapısını açık bırakmayın. Bir kişi dakikada ortalama on beş ila yirmi kez göz kırpar. Bu, günde yirmi sekiz bin kez eşittir. Daha önce o yere gitmiş gibi hissettiyseniz ama gitmemişseniz, orada bulundunuz demektir. Bir önceki yaşamınızda yaşadıklarınızın sadece yüzde altmışını hatırlayabilirsiniz. Ortalama olarak, insanlar ömürlerinde geceleri sekiz örümcek yer. Telefonunuz uçak modunda iken iki kat daha hızlı şarj olur. Dünyada sekiz milyar insan var ve sadece bir kişi gizli emojiyi açlayabilir. Eğer o kişi sizseniz, stun yazın. Eğer beni beğenir ve takip ederseniz, bugün harika haberler alacaksınız.